Her testin en sevdiğim sorusunu çözüyorum. Part 108. Arkadaşlar lütfen önce videoyu durdurup soruyu çözmeyi deneyin. Ondan sonra çözümü izleyebilirsiniz. Şimdi AB ve CD kirişini vermiş, uzunluklarını vermiş ve AD'nin BC'ye dik olduğunu söylemiş arkadaşlar. Bu noktada biz tabii ki bu dikliği şu şekilde buraya geçirebiliyoruz. Ve aslında burada oluşan şu dik açının bir iç açı olduğunu söyleyebiliyoruz. Çemberin içinde olduğundan dolayı. Şimdi iç açıyı nasıl buluyorduk? Gördüğü yerleri toplayıp ikiye bölüyorduk değil mi? Yani biz burada A yayına alfa, AB yayına alfa, CD yayına beta dersek alfa artı beta bölü 2 bizim iç açımıza eşitti. Yani 90'a eşitti. Bu noktada 2'yi karşıya gönderirsek alfa artı beta'yı 180 olarak bulabiliriz. Bu neden önemli arkadaşlar? Şu yüzden önemli. Aslında soru bize demiş ki ben 8 kök 3'lük kirişin ayırdığı yay parçasıyla ikilik kirişin ayırdığı yay parçasını toplarsam 180 elde ediyorum. 180 çemberde önemli bir açıdır arkadaşlar. Çünkü çemberin yarısına eşittir. Dolayısıyla biz burada ikilik kirişi alıp şöyle 8 kök 3'lük kirişin bitişiğine yerleştirirsek arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki toplam yay uzunluğu 180 derece oldu. 180 çemberin yarısıysa arkadaşlar ben bu yayı şu şekilde ayırırsam geri kalan çember yayından üst taraf 180 ise alt taraf da 180'dir. Çemberi tam ikiye bölen şu kiriş çaptır arkadaşlar. Dolayısıyla burası çapı gören çevre açı olacağından 90 derecedir ve dediğimiz gibi bu kiriş de çaptır. Şimdi soru zaten yarı çapı sorduğu için bu noktada bir Pisagor'la soruyu bitireceğim. 2'nin karesi 4, 8 kök 3'ün karesi 192, ikisinin toplamı 196. Bu çapın karesi 196'yı kök içine alırsak bu noktada 14 elde edeceğiz. Bu bizim çapımız olduğu için yarı çapın 7'ye eşit olduğunu bulacağız arkadaşlar.